Herkese selam. Haftanın ilk pazartesi günündeyiz. Bugün yine ilginç konulardan bahsedeceğim. Başlamadan önce Trump ve Putin arasındaki zirvede ne olacak demiştim. Hiçbir şey olmayacak. Hatta izlemeye bile değmez demiştim. Söylediğim şekilde bu zirveden bence hiçbir şey çıkmadı. Öylesine yapılmış, tamamen kamuoyunu oyalamaya yönelik bir gelişme. Ayrıca her ikisi de çok iyi anlaşıyorlar ve birbirlerini de çok iyi anlıyorlar. Bugünkü konumuz gelirin yarısıyla yaşamak. Kendi uyguladığım bir sistemdir. Bu şekilde bunu başka uygulayanlar da var bildiğim kadarıyla. Özellikle katıl üyesi olanlar bu sistemi zaten biliyorlar. Orada uyguladığımız bir sistem. Yani kendi kazanma sistemimi ya da stratejimi size anlatmak istiyorum. Başlığımız da, videonun başlığı da herhalde gelirin yarısıyla yaşamak falan gibi öyle bir şey olacak. Tabii gelirin yarısıyla yaşamak derken maaşlı işten elde ettiğimiz gelirin yarısını kastetmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Biz yatırımlardan elde ettiğimiz gelirin yarısıyla yaşayacağız. Şimdi bir örnek vereceğim. Türkiye'de yıllık resmi enflasyon yüzde otuz beş falan. Aylık enflasyon da yüzde iki olsun. Burada e, şey demeyin, abi enflasyon aslında o kadar değil, daha yüksek falan. O değil. Biz resmi rakamı e, baz alacağız. Anlatacağım şimdi. Ben bir yatırım yaptım. Her ay atıyorum X fonu alıyorum. Ve düzenli olarak bu fondan aylık yüzde beş getirim var. Şimdi o yüzde beş getirinin, yani kazandığımın yarısını harcayıp yarısı ile de üstüne ekleyerek yatırıma devam edeceğim. Şöyle bir örnek vereyim. Yani yüz bin liram vardı bir ay önce. X fonuna parayı yatırdım. yüz beş bin lira oldu ama yüzde on yedi buçuk vergi var biliyorsunuz. Öyle olunca da beş bin lira değil dört bin yüz yirmi beş lira bana kalıyor. Bu dört bin yüz yirmi beş liranın yarısı olan iki bin altmış iki lirasını harcayıp kalan yarısını da sermayeme ekliyorum. Resmi enflasyon rakamlarını baz alarak bu işi yapacağım. Çünkü benim elimde bir ölçü biriminin olması gerekiyor. Yani mutlaka ölçmem lazım. Bu çok önemli. İsterseniz siz bunu ENAG enflasyonuna göre yapın ama o zaman işiniz daha da zorlaşacak. Onu söyleyeyim. Çünkü belki yüzde beş değil yüzde on kar etmeniz gerekecek.
Burada işte sıkıntı şurada başlıyor. Acaba benim her ay gelirim yüzde beş olur mu? Ya belki bu ay yüzde iki olacak, yüzde üç olacak. Ha işte işin rengi o zaman değişiyor. Her ay yüzde üç kazanıyorsam o zaman aylık art-, e, sermaye artışım yüzde bir buçuğa düşüyor. Ve enflasyonun altında oluyor bu sefer. Ben bu şekilde uzun vade devam edersem kazanç değil kayıp yaşarım. Elimdeki para pula döner. Öyleyse hedef her zaman resmi enflasyon rakamlarının iyi kötü iki misli kazanmak. Yani yıllık e, resmi enflasyon yüzde otuz beş açıklandıysa benim yıllık yüzde yetmiş kazanmam gerekiyor. Ki bu sistem mantıklı bir şekilde devam etsin ve param büyüsün. İşte mevduata para yatıranların aradan geçen zaman içerisinde paralarının pula dönmesinin sebebi budur. Eğer her ay resmi enflasyon rakamının iki katı kazanç sağlarsan ve kazandığın paranın yarısını yiyip <laughs> yarısını sermayene eklersen ömür boyu devam edebilirsin. Ömür boyu. Dünkü videomda e, bahsetmiş olduğum ek gelir yöntemlerinden birisi de budur. Şimdi pratik uygulamaya bakalım. Tamam mı? Gerçeklere dönelim. Acaba aylık düzenli yüzde dört kazandıran bir yatırım aracı var mı şu an? Çünkü benim bu konjonktürde en en asgari hedefimdeyim. Aylık yüzde dört kazanmak. Ben de önüme bir tablo koydum. Şöyle bir baktım. Kira sertifikası fonlarına baktım. Bana en yüksek getiriyi aylık sağlayan kira fonu sertifikası yüzde üç nokta dört getiri sağlamış. Vergiyi çıkınca kalıyor elimde yüzde iki nokta sekiz. Ha, demek ki bakın en yükseğini seçtim. En yükseğini seçsem bile yok, olmuyor. Eurobond fonlarına bak- bakayım dedim. Eurobond fonlarında en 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 yüksek getiriyi, maksimum aylık getiriyi kazandıran fon aylık yüzde dört buçuk kazandırmış. Bundan vergiyi çıkınca elime yüzde üç nokta yedi kalıyor. Bir de burada şöyle bir sıkıntı var. Ben en yükseğini seçtim. Yani o da onu da seçmeniz zor. Belki onu seçme ihtimalin yüzde on. Aslında bu yüzde üç nokta yedi dedim ya. Bunu yüz, ortalamaya vurmak lazım. Ortalamaya vurarak bunu yüzde üç nokta beş gibi düşünmek gerekiyor. Çünkü en yükseğini bulmak da bir e, yani yapamayız. En yükseğini nasıl bulacağız her ay? Hadi iki kere buldun, mutlaka bir yerde o da düşecek. O da var. Neyse, bu, bunda da yüzde üç buçuk diyelim. Yani bunda da tutturamadık. Para piyasası fonlarına bakıyorum. E, maksimum getiri yüzde üç nokta altı.
Vergiyi çıkınca yüzde üç. Aylık mevduata yatırsan yine vergiyi falan çıkınca yüzde üç. Yani işte bu risksiz diye adlandırdığımız yatırımların hepsi, tamamen hepsi uzun vadede zarar ettiriyor. Bahsetmiş olduğum sistemi bu yatırımların hiçbirisiyle uygulayamazsınız. Bunlardan elde ettiğiniz gelirlerin de hiçbir anlamı yok. Sadece günü kurtarıyor. Bir ay, iki aylık bu tip yatırımlar denenebilir. Belki üç aylık ama bir sene devam eden sonunda zarar ediyor. Peki, elimde sermaye daha da çoğaldı. Geçen sene bir ev almıştım, daire. Kiraya verdim. E ne oldu? Şimdi yıllık Türkiye'de ortalama konut artışı ne kadar? yüzde otuz falan. E yine zarar ettin. Çünkü sen bu evden bir sene boyunca kira geliri bile alsan ne olacak? Yıllık, yıllık resmi enflasyon yüzde otuz beş. Senin bunun iki katı evinin değeri artması gerekiyor. Ya sen yine zarardasın. O zaman ne yapmak lazım? Eğer bu sistemi uygulayacaksanız riskli varlıklara yatırım yapmanız gerekiyor. Bu şart. Risksiz yatırımlarla bu sistemle ilerlemeniz mümkün değil. Mutlaka ama mutlaka riske gireceksin kardeşim. Para kazanmak istiyorsan o riski alacaksın. Tamam da burada şunu söyleyeceksin bana. Geçen sene hisse senedi aldım ya da Bitcoin aldım. Geçen sene demeyelim. Geçen ay diyelim ya da on beş gün önce diyelim. Hisse senedi aldım. X hissesini. Bitcoin aldım. Abi yüzde beş zarar ettim. Halbuki ben yüzde beş kar etmeyi umuyordum. Ha. İşte burada dikkat etmen gereken ya da uygulaman gereken iki yöntem var. Birincisi, riski zamana yayacaksın. Yani bir senelik bir vadeye yayacaksın bu riski. O hisseyi alırken parça parça alacaksın ve parça parça satacaksın. Ve bununla birlikte hani videonun başında risksiz yatırım araçlarından bahsetmiştim ya, Eurobond falan, kira sertifikası. Bunlardan da serpiştireceksin portföye. Çünkü hiç burada amaç zararı biraz azaltmak. Altın da olabilir, gümüş de olabilir portföyde. Belki enflasyon karşısında bu yatırımlar sana zarar ettirecek ama seni aynı zamanda bazı vadelerde daha büyük zararlardan koruyacak. Temettü yatırımı yapıyorsan portföyü geniş tutacaksın. on tane, on beş tane temettü şirketin olacak. İki tanesi o sene temettü vermese bile kalan sekiz tanesi, sekiz tanesinden alacağın temettüler seni ihya edecek.
Şimdi konut örneğinden gitmek istiyorum. Geçen sene ev aldım bir milyon liraya ve beş bin lira kira alıyorum. Bir sene sonra evin değeri bir milyon dört yüz bin lira oldu. Diyelim ki hani o kadar artmadı da ortalamaya bakıldığında ev fiyatları o kadar artmadı ama hadi o kadar artmış olsun. Ayrıca altmış bin lira da kira aldın. Senin toplam kazancın dört yüz altmış bin lira. Ama geçen sene altın alan birisi, bir milyon liralık altın alan birisi şu anda bir milyon altı yüz elli bin lira kazandı. O zaman geçen sene altın alan birisi, geçen sene ev alan birisinden daha fazla kazandı. Çünkü altı yüz elli bin liranın ikiye böldüğünde bak üç yüz yirmi beş bin lira kalıyor. Yani karı ikiye böldüğümüzde o üç yüz yirmi beş bin lirayı artık yiyebilirsin bir sene boyunca. Ama ev alan kişiye ne kadar kalıyor? İşte dört yüz altmış bin lira mı demiştik? Ona iki yüz otuz bin lira kalıyor. Yani bu, yaptığım bu hesaplamayı her yatırım aracı için uygulayabilirsiniz. Ama şöyle yapsaydım. Geçen sene beş yüz bin liraya bir daire alıp kalana da, kalan paraya da altın alsaydın, bak o zaman iş biraz değişiyor. Toplamda yaptığın o bir milyon liralık yatırım e, ne demişim? beş yüz elli bin lira oldu. Yani riski dağıtarak evet altı yüz elli bin lira kazanmadın ama şeye de düşmedi. dört yüz altmış bine de düşmedi kazancın. beş yüz elli bine çıkardın. Riski dağıtarak kendini zarardan bir parça kurtarmış oldun. Uzun vade buna devam edildiğinde bazı döngüleri de yakalayarak yüksek kazançlar elde etmen mümkün olacaktır. Bahsetmiş olduğum yatırım şekli seni yani bir ayda zengin etmez ama beş sene mesela buna devam etsen ciddi kazançlar sağlayacağını göreceksin. E, isterseniz e, videoyu bir kez daha dinleyip notlar alarak da hesaplamalar yapabilirsiniz. Çünkü biraz matematik gerektiren bir video oldu. Biraz dikkatli dinlemek gerekiyor. Yani durdurup izleyebilirsiniz. Bu benim para çevirme yöntemim. <laughs> Tamam mı? Size e, mutlaka uymayan yönleri olacaktır. Ben bu mükemmel bir yöntem demiyorum. Eğer e, hatalı bulduğunuz yönler varsa yoruma yazabilirsiniz. E, onları okumaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.